Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kanalımıza kolay kullanışlı bir model ekleyeceğiz arkadaşlar. Kutu tekniğiyle çalışacağız. Bunun için iki renk seçimi yaptım. Yağ yeşili ve beyaz şeklinde sizler dilediğiniz renkleri seçebilirsiniz. Tığ olarak bu markada 2 numara 2 milim kullanıyorum. Elinize yatkın tığ kullanabilirsiniz. Sizlerin de malzemesi hazır ise hemen detaylı anlatıma geçiş yapalım. Hepimize kolay gelsin. 3 zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Son zincir değil bir öncekine 3 veya 4 dolgu şeklinde fıstık çalışıyoruz. Sabitleyip kapattım. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık. Sabitleyip kapattım. Bir zincir, tepesine bir ilmeğimi doladım. Başlangıç noktasına bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Burada ipimi kesiyorum. Yeşil rengimi aldım. Herhangi bir köşeden tığımı geçirdim. İpimi sabitledim. İlmeğimi uzattım. Buraya bir tane fıstık. Kapattım. Bir zincir. Tepesine bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Üst üste fıstık örelim. Üst üste 6 tane fıstık ördüm. Tepesine bir ilmeğimi doladım. Bir boşluk atlıyorum. Bir sonrakine battım. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir.
İlmeğimi doladım. Birleşim yerine atlıyorum. Bir sonrakine battım. Tığımda 3 tane açık fıstık var. Üçünü tek seferde sabitleyip kapattım. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane kafes ördük. 1, 2, 3 zincir karşıya battım. İlmeğimi uzattım. Burada bir tane fıstık kapatıyorum. Bir zincir, tepesine bir fıstık, bir zincir, üst üste 6 tane fıstık örelim. 6 tane fıstık ördüm. Tepesine bir ilmeğimi doladım. Bir boşluk atlıyorum bir sonrakine. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir, tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir, tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir, tepesine bir, karşıya bir. Birleşim yerine atladım. Bir sonrakine battım. Tığımda 3 fıstık var. Tek seferde kapattım. 3 zincirimi çektim, karşıya battım. Bakın bu şekilde devam edelim. Kalan iki kanat üzerine. Burada ipimi kesiyorum. 4 tane kanat oluşturdum. Şimdi beyaz rengimi aldım. Herhangi bir kanat üzerinden tığımı geçirdim. İpimi sabitledim. Buraya bir tane fıstık. Kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Tekrar tepesine bir, Karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Şimdi bu şekilde ilerleyelim. Evet, bakın burada iki tane fıstık kalana kadar devam ettim. Tepesine bir, karşıya bir, birleşim yerine atlıyorum. Bir sonrakine battım. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepe noktasına kadar devam edelim. Tepe noktasına geldim. Burada hemen tepesine bir fıstık sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir fıstık. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Bakın bu şekilde 4 kanat üzerine çevreliyoruz arkadaşlar. Birleşim yerlerinde üçer tane fıstık kapatıyoruz. Dönüşlerde de bir fıstık yaptıktan sonra tepesine karşıya şeklinde ilerliyoruz. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim ve burada ipimi kesiyorum. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Şimdi diğer rengimi alıyorum.
İpimi kestiğim noktadan diğer rengimi buraya sabitleyerek bir tane fıstık kapatıyorum. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Çevirdim örgümü. Tepesine bir fıstık kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Çevirdim örgümü. 3 zincir, karşıya battım. 3 zincir, karşıya battım. 3 zincir, karşıya battım. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Bu şekilde devam edelim. Birleşim yerine kadar geldim. Burada iki tane fıstık var. Tepesine bir, karşıya bir. Birleşim yerine atlıyorum. Bir sonrakine battım. Tığımda 3 tane açık fıstık var. Üçünü tek seferde sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir.
İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Bu şekilde ilerleyelim. Tepe noktasına geldim. İlmeğimi uzattım. Burada tepesine bir fıstık kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Köşeye kadar devam edelim. Köşeye geldim. Örgümü çevirdim. Tepesine bir fıstık kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Köşeye kadar gelelim. Köşeye geldim. Burada da iki sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim örgümü. 3 zincir karşıya battım. 3 zincir karşıya battım. 3 zincir karşıya battım. Fıstık boyutunuz büyükse 4 zincir de çekebilirsiniz. 3 zincir karşıya battım. Geldik diğer köşeye. Burada tepe noktasına bir fıstık kapattım. Bir zincir. Tekrar tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Bu şekilde 4 kanat üzerine çevreliyoruz arkadaşlar. Bir önceki sırada yaptığımız beyaz sıra ile aynı, sadece püf noktası her kanat üzerine bir sıra değil de iki sıra şeklinde devam ettiriyoruz. Sıramın sonuna geldim. Burada ipimi kesiyorum. Şimdi aynı işlemi ipimizi kestiğimiz noktadan beyaz rengimiz ile tekrar edeceğiz arkadaşlar. 4 kanat üzerini çevreliyoruz. Yalnız bakın bu yeşil sırada olduğu gibi kanat üzerlerini iki sıra şeklinde uyguluyoruz. Yeşilde yaptığım işlemin aynısını beyaz ile tekrar edeceğim. Beyaz kısmı tamamladım. Şimdi yeşil rengimi alıyorum. Herhangi bir kanat üzerinden ipimi sabitledim. Buraya bir tane fıstık Kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Köşeye kadar gelelim. Köşe noktasına geldim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine 5 veya 6 dolgu şeklinde fıstık uyguluyorum. Bunu direkt kapattım. 3 zincir, dibine battım. Tepesine 1, karşıya 1. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine 1, karşıya 1. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Birleşim yerine kadar gelelim. Evet, bu kısımda iki tane fıstık var. Şimdi bu şekilde devam ediyorum. Tepesine 1, karşıya 1, birleşim yerine atlıyorum. Bir sonrakine battım. Tığımda 3 tane açık fıstık var. Üçünü tek seferde sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine 1, karşıya 1. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Köşeye kadar gelelim. Köşe noktasına geldim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir tane fıstık kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar tepesine dolgun bir fıstık. 6 dolgu veya 5 dolgu şeklinde. Bunu direkt kapattım. 3 zincir, dibine battım. İlmeğimi uzattım. Tepesine 1 ilmek doladım. Karşıya 1. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine 1, karşıya 1. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Köşeye kadar geleceğiz arkadaşlar. Köşede bakın birer tane kenar oyası için burada fıstık kapatıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim.
Sıramın sonuna geldim. Burada ilmeğimi uzattım. Tepesine dolgun bir fıstık yapıyorum. 5 veya 6 dolgu şeklinde direkt kapattım. 3 zincir dibine battım. Bir zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum. Şimdi beyaz rengimi aldım. Bakın buradan bir fıstık sonrasından tığımı geçirdim, ipimi sabitledim. Bir tane fıstık kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tepesine dolgun bir fıstık. Direkt kapattım. 3 zincir dibine battım. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir ilmek doladım. Karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Bu şekilde devam edelim. Birleşim yerine geldim. Tepesine bir, karşıya bir ilmek doladım. Birleşim yerine atlayıp bir sonrakine batıyorum. Tığımda 3 tane açık fıstık var. Üçünü tek seferde sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Sıra sonunda bir tane fıstık kalana kadar ilerleyelim. Evet, burada bir fıstık kalıncaya kadar ikili fıstık kapattım ve buradaki fıstık tepesine dolgun bir fıstık yapıyorum. Direkt kapattım. 3 zincir dibine battım. Bir zincirimi çektim. İpimi kestim. Diğer rengimi aldım.
Beyazdan bir fıstık sayıp hemen ipimi buraya sabitledim. Bir tane fıstık kapatıyorum. Bir zincir. Tepesine dolgun bir fıstık. Direkt kapattım. 3 zincir, dibine battım. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. Birleşim yerine atladım. Bir sonrakine battım. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine dolgun bir fıstık. Direkt kapattım. 3 zincir, dibine battım. Bir zincirimi çektim. İpimi kestim. Bakın şöyle gösterelim. Evet, şöyle gösterelim. Bir tane yeşil fıstık sonrasından tığımı geçirip beyaz rengimi buraya sabitledim. Buraya bir fıstık kapattım. Bir zincir. Tepesine dolgun bir fıstık. Direkt kapattım. 3 zincir, dibine battım.
Tepesine bir, karşıya bir ilmek doladım. Birleşim yerine atlıyorum. Bir sonrakine battım. Tığımda 3 tane açık fıstık var. Üçünü tek seferde sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine dolgun bir fıstık. Direkt kapattım. 3 zincir. Dibine battım. Bir zincirimi çektim. İpimi kesiyorum. Bakın boşluk kısmını bu şekilde doldurduk arkadaşlar. Kalan kısmı da tamamlayalım. Bitmiş haliyle tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, lifimizi tamamladık. İki renk kullanarak çalıştık. Kutu tekniği kullandık lifimizde. Görüntü olarak ön ve arkadan aynı, boyutu ideal. Kısa sürede örebileceğiniz bir lif çalışması yaptık. Dilerseniz her sayı farklı farklı renkte çalışmanız mümkün. Ben böyle iki renkle çalıştım. Yine lifimizin bir diğer rengini de göstermek istiyorum. Dilediğiniz renklerle çeyizlik olarak, hediyelik olarak, günlük kullanıma uygun olarak sizler de çalışabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.